Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Hayda.
Taş, kağıt, makas.
<laughs> Böyle sonsuza gidecek. Taş, kağıt, makas. Tam başta sen başla hadi. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Taylan'ın Kitaplığı kanalına hoş geldiniz. Bugün eşimle birlikte bizim çocukluk oyunumuz olan 9 taşı oynayacağız. Şimdi eşim karşımda rakibim olarak 9 taş oyunuyla bakalım kim yenecek. Biz bu oyunu aslında oğlumuz için aldık ama <laughs> oğlumuzdan çok biz oynuyoruz, kendimiz oynuyoruz. 9 taş basit tabirle şöyle bir anlatayım ben size. Belki unutanlar, bilmeyenler için. Şöyle üçlü yan yana veya bu şekilde böyle bir alt alta yapmaya çalışıyorsunuz. Çapraz bu şekilde olmuyor. Bu yanlış. Şöyle düz veya şöyle yanlara olacak şekilde getirmeye başlayacağız. O zaman başlayalım.
Başlayalım.
Siyahlar benim.
İyi olan kazansın.
Yani ben kazandım. <laughs> Tabii ki iyi olan kazansın. Kimin başlayacağını yazı tura atmayla normalde başlanıyor ama biz taş kağıt makas yapıp böyle güzel bir şekilde başlayalım istersen. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Hayda.
Taş, kağıt, makas.
<laughs> Böyle sonsuza gidecek. Taş, kağıt, makas. Tam başta sen başla hadi. <laughs> Oğlum hadi son kez bir kere daha yapalım bari. Taş, kağıt, makas. Tamam.
Tamam, başla.
<laughs> Bir an böyle döngüye girdik. Başladım. Şimdi üçlü yapmamı engelledi. Şöyle engelledi. Yine engelledi.
Ben hamle yapamıyorum şu anda. <clears throat> Seni engellemekten.
Evet, beni engellemekten hamle yapamıyor ve
Aa, tamam. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Şu şekilde koydum. Üçlümü yaptım ve onun bir taşını almam gerekiyor ki bunu aldım.
Tamam. Ben yine buraya koydum.
Ben buraya koydum.
Şöyle koydum.
Bir tane kaldı mı?
Bir tane kaldı.
Evet, yine bak şimdi Aslında şunu almam gerekiyor.
Güzel bir hamle yaptım ben.
Neyse bakalım. O zaman şunu koydum.
Ben her türlü ya buraya koyacaktım ya buraya koyacaktım. Şuraya koydum. Üçlü yaptım. Senin üçlünü bozamıyorum.
Bir taşımı. Evet, üçlüleri bozamıyorsun.
Şimdi senin bir taşını alacağım.
Al bakalım bir taşımı.
Şunu alıyorum.
Ki bunu getireceksin, üçlü yapacaksın değil mi? Geldim.
Ben senden önce giderim. <laughs>
Yapacak bir şey yok.
Güzel bir hamlen var senin şu anda. Onu görürsen eğer.
Güzel bir hamlem mi var?
Evet.
Göremiyorum. Aa, şunu mu diyorsun?
Gördün evet. Ama ben şunu senden önce alacağım <laughs> şimdi.
Niye beni böyle bir yola teşvik ettin yani?
Seni şuradaki bir taşını <laughs> alacağım şimdi. Şöyle yapayım. Şu taşını alayım. Bozayım oyununu.
Şöyle açtım.
Evet. Ben şöyle oynadım.
Ben geri geldim.
Evet. Her türlü bir taşımı alacaksın.
Ve bir taşını aldım.
Tamam. Şöyle yaptım.
Şöyle yaptım. Üçlü yaptım.
Aa, evet.
Ve bir taşını alacağız ki
Bir taşımı alıyorsun. Keşke açmasaydım. <laughs> Görmedim.
üçlünden birisi maalesef gitti.
Evet.
Yani bunu bozamayacağıma göre buradan bir taş almam gerekiyor.
Aynen.
Şunu almadım.
Aldım.
Bunu almayacağım. Şunu alacağım.
Süper. Çok sevindim şu an. Çok iyi bir taşımı aldın. <laughs> Şurada bana şey yarattı. Bir o tarafa üçlü yapacağım, bir buraya üçlü yapacağım.
Aa, vay be.
Bakın şimdi izleyin, <laughs> beni izleyin. Şu bir. Hop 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 taşını alacağım bir saniye.
Ha biri.
Üçlü yaptım. Şöyle bir tane taşını aldım. Şimdi sende sıra.
Yanlış oldu ya.
<laughs> Şu an çok mutluyum.
Ama öbür türlü yine olacak.
Şöyle. Beni çok güzel bir döngüye soktu. Şöyle. Ben buradan yürüdüm gittim. Şöyle. Hoppa. Üç taşın kaldı şimdi.
İstediğin yere koyabiliyorum.
Üç taş kalınca herkes taşını istediği yere koyabiliyor. Şimdi benim buradaki oyunumu bozdu.
Vay be.
Şimdi
Ne planlar ne planlar görüyorsunuz. <laughs> Nereye çektin?
şuradan şuraya çektim. Bir şey söyleyeceğim. Niye bunu buraya koymadın tekrardan?
Aa, görün. Ama koysam da bir şey fark etmeyecekti çok.
Niye benim taşımı alacaktın? Buyurun.
E hadi öyle yapayım bari. Ne yapayım yani?
<laughs> Yani gördün.
Yani neyi alsam yine bunu çekecek, yine alacak yani.
Evet, aynen öyle.
O yüzden ama yine üçlümü
Şimdi şöyle yapıyorum ama üçlünü bozamayacağım.
bozamayacaksın.
Sen istediğin bir yere koyabilirsin şimdi.
Ben tabii ki şöyle açtım.
Ama bu beni şey oldu.
<laughs> Ya canım benim işte böyle bazen böyle şeyler bazen olabiliyor yani.
Yani aynen öyle.
Ne yapayım yani? Şuraya bak, kaç taşını al.
İşler sana dönmüş olabilir şu anda. Beni üç taşa bırakacaksın.
Üç taşı bırakmayacağım ki. Ben açtığım anda sen biteceksin normalde ama şöyle yapıp kilitleyeceğim seni.
İşte
Üçlüyü açmayacaktın. Yanlış yaptın.
Ne yapsam? Şöyle gideyim.
Ben de yerine koyayım ve
Evet.
şu şekilde senin planlarını alt üst edeyim.
Şimdi ben bunu buraya koyacağım. Sen bir taş şey yapacaksın. Ben alamıyorum galiba bu durumda. Üçlünü bozamadığım için. Niye ben oraya koydum ki?
Evet.
<laughs> Keşke oraya koydum.
Yo, niye?
Yok yok, tamam oyna. Sen açtın.
Şimdi yani bir şey değişmedi.
Ben de buraya koydum. Aynen öyle. Ha, şimdi şöyle.
Ben kapattım seni.
Evet. Ben şöyle yapacağım. Buradan üçlü yapamasın diye.
Ne planlar kuruluyor arkadaşlar yani. Şöyle yaparım.
Orada zaten benim taşım var. Ha, ben onu kıpırdatırsam. Ben şöyle yapayım.
Ben de şuraya geleyim o zaman.
Sen oraya geldin. Ne yapsam, ne yapsam. Şunu şöyle alsam.
Şunu şöyle alırım.
Evet, onu öyle alırsın.
İnanılmaz bir çekişmeye sahne oluyor son zamanlar.
Şöyle yaptım.
Şuraya koydum. Hemen acil bir plan yapmamız lazım.
Yani hata yapan kaybedecek.
Gider.
Şu an kararsın.
Şu anda ben kovalıyorum. Ama bir plan yapacağım şimdi.
Ha. <laughs> Uyanık topçu.
<laughs> Az daha göremiyordum. Az daha. Az daha.
Yani döngüye girdi oyun resmen. Ben bunu tekrar buraya koyarsam sen tekrar oraya koyacaksın.
Koyma sen de oraya, başka bir yere koy yani.
Yani başka bir hamle düşünelim.
Bir hamle yap.
Evet, aynen şöyle yapayım.
<laughs> Aynı şey oldu.
Çok değişik bir hamle oldu gerçekten.
Ya oyun benim lehime dönmesi lazım bir an önce.
Yani gerçekten farklı bir hamle yapmak için şunu şuraya aldım sadece. Sana döndürdüm oyunu.
Niye öyle bir şey yaptın ki?
Çünkü çıkamıyoruz döngünün içinden. Farklı stratejilerle ilerleyelim diye.
Çok çetin geçiyor.
Şu an bastırıyorsun.
Yani ne yapsak?
<laughs>
Bak yine
Bir hata yapmak lazım işte.
yine yine.
Şu taşımı aldım.
İşte bir taş daha gerekiyor. Bir taş daha gerek. Bir taş daha olsa daha iyi olur aslında.
Şuraya koydum.
Senin sinsi planların var gibime geldi ama.
Yani plan yapmak mümkün değil şu anda. Şöyle. Kaçan kovalanıyor bu oyunda.
Yani çok.
Şunu şöyle alayım.
Şimdi döndü mü?
<laughs> Yani kendime çevirmek istedim.
Vallahi bu <laughs> baga girdi yani.
Biter mi dersin bu oyun? <laughs>
Sonsuza kadar böyle gidebilir.
Sıra bende. Şöyle attım.
Aa, tebrik ederim.
Kazandım.
Evet, son hamle gayet güzel bir hamleydi. Teşekkür ederim. İzlediğiniz için de teşekkür ederiz ama bu oyun burada bitmez. Ben yenene kadar devam.